Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün çok pratik, oldukça da lezzetli bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Fırında sebzeli nefis tavuk but yapacağız. Şimdi videoya geçelim. Büyük boy borcam tepsiye bir yemek kaşığı dolusu yoğurdumu, bir yemek kaşığı dolusu domates ve biber salçasını, yarım çay bardağı sıvı yağımı ve bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, toz biber, kimyon ve kekiğimi ilave ediyorum. Dilerseniz damak tadınıza göre tabii ki farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Ve sosumu güzelce bir karıştıracağım. Evet, sosumuz hazır. 2 adet kalçalı butu güzelce yıkadım ve şu şekilde ara ara kesitler atalım ki sos tavuğun içine daha güzel girsin, çok daha lezzetli olsun istiyoruz. Bu şekilde hemen hazırlamış olduğumuz tavuğumuzu şöyle sosumuzun içine bırakalım. Hazırlamış olduğumuz sosun üzerine aldık ve bir fırça yardımıyla sosun her yerine gelmesini sağlayalım. Her yerine sürelim. Soslamış olduğumuz tavuk etlerimizi en az 2 saat kadar dolapta bekletelim ki çok daha lezzetli bir yemek yapabilelim. Yemeğim için kullanacağım sebzeleri de patates, soğan, havuç, kapya biber, yeşil biber. Patateslerimin kabuklarını soydum. Elma dilimi olacak şekilde keseceğim. Sebzelerimin hepsini iri iri keseceğim. Bir orta boy kuru soğan kullanacağım. Bunu da yine elma dilimi olacak şekilde iri iri kesiyorum.
Kapya biberlerimi de yine aynı şekilde bu şekilde iri iri. Son olarak da havuçlarımı iri iri doğradıktan sonra bütün malzemelerimi tabağıma bıraktım ve dinlendirmiş olduğum tavuk etlerimi ayrı bir tabağa alacağım ve sebzelerimi borcamımda kalan sosumun üzerine bırakıyorum. Sebzelerin her yerine gelecek şekilde sosla karıştırıyorum. Soslu tavuklarımızı sebzelerimizin üzerine yerleştirelim. 200 derece ısıtmış olduğumuz sıcak fırına vereceğiz ama fırına vermeden önce yağlı kağıdı ıslatarak yemeğimizin üzerini kapatalım. Sonra da ısıtmış olduğumuz fırına verelim. Pişmeye yakın son 10 dakika ben üzerinden yağlı kağıdı alacağım ve tavuk etlerimin daha güzel kızarmasını sağlayacağım. Şimdi yemeğimizi fırına verelim. Gördüğünüz üzere yapımı çok pratik ve lezzetli bir tarif. Tavuk da sebzeler de gayet güzel pişti. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.